Yılport Samsunspor yeni sezon hazırlıkları kapsamında Mustafa Kemal Erkanat tesislerinde bir araya geldi. Yeni teknik direktör Thomas Reis'in ayağının tozuyla çıktığı ilk antrenmanın ardından kulüp medyasına açıklamalarda bulunarak Samsunspor'un bu sezonki hedefleri hakkında bilgi verdi.
Uh, merhaba, ben de Thomas Reis. Yeah, the season starts and I'm very happy that it starts today. And I hope we do um, a good season like uh, the last season. And that's what I want with our fans, with our good fans, with our team, with our club. And I hope I see you in the stadium.
Herkese merhabalar. Ben Thomas Reis. Ee, yeni sezonu açtık. Yeni sezona başladığımız için de çok mutluyum. Geçen sene elde ettiğimiz başarıyı umarım bu sene de tekrar ederiz. Hep birlikte, sadece ben değil, bunu hep birlikte başarmamız lazım. Oyuncularla, kulüple, taraftarımızla ve taraftarımızı görmek için de sabırsızlanıyorum ve umarım en kısa zamanda sizinle stadyumda görüşmek üzere.